Merhaba. Her insan kaynakları müdürü veya uzmanı sürekli işe alım testleri, çalışan performans değerlendirmeleri ve anketleri, çalışan memnuniyeti ölçmesi ve benzeriyle uğraşıyor. Bu işlemleri yapmak için klasik kağıt üzerine hazırlanan ve genellikle elle doldurulan formlar ve anketleri kullanmak insan kaynakları bölümlerde çok yaygın. Ama yüzlerce insan kaynakları müdürü ve uzmanı Porsline'a güvenerek eski kağıt üzerindeki ve sıkıcı formlarından kurtulup özel raporlama panosuyla insan kaynakları uzmanların vaktinde ve şirketin finansal kaynaklarında bayağı tasarruf etmişler. Porsline'ı kullanmaya başlamak için yeter ki porsline.com sitesini açıp bir hesap oluşturun. Yani hiçbir şey yüklemenize gerek yok. Bu benim panelim. Bunlar da benim anketlerim. Başlamak için insan kaynakları anket şablonlarını kullanabilirsiniz. Anket şablonlarını istediğiniz gibi özelleştirebilirsiniz. Veya anketinizi sıfırdan oluşturabilirsiniz. Burada anket oluşturmak için çeşitli soru tipleri var ve kolayca sürükle bırak ile soru formunuza ekleyebilirsiniz. Performans değerlendirme gibi insan kaynakları senaryolarının çoğunda her yanıtlayanın kendi pozisyonuna göre özel soruları yanıtlaması gerekiyor. Mesela 10 yıldan fazla tecrübesi olan müdürlere gösterilen sorulara yeni işe başlayan çalışanlar yanıt vermemeli. Bu tür amaçlar için buradan mantık ekleyip farklı yanıtlama senaryoları tanımlayacağım. Bazen belirli bir endeks veya göstergeyi ölçmek istiyorsunuz. Mesela iş tatmini endeksi. Soru forma puan ekleme özelliğiyle her kaydedilmiş cevap için otomatik olarak puan hesaplamasını sağlayabilirsiniz. Ayrıca bu özellikle işe alınmadan önce ve işe alındıktan sonraki testleri veya her tür bir testi de yapabilirsiniz.
Ek olarak özel değişkenler özelliğiyle özelleştirilmiş tek kullanımlık bağlantılar da oluşturabilirsiniz. Böylece çalışanın adı, pozisyonu ve iş tecrübesi gibi bilgileri insan kaynakları sisteminizden veya bir Excel dosyasından alıp bu bağlantılarda kullanabilirsiniz. Ve her sefer tekrar bu soruları sormanız gerekmiyor. Sıradaki adım tasarlama olur ve anketinizi güzelleştirme konusunda yardımcı olacak. Ayarlar bölümünde formunuza olan ulaşmayı kısıtlayabilirsiniz. Şirketlerden bazıları anketi yanıtlamak için e-posta veya personel kodu girilmesini istiyorlar. Bu özelliği çalışanların kimliğini izlemeden de yapabilirsiniz. Böyle herkes rahatça istediği cevapları verir. Bildirim e-postalarını ayarlayarak kaydedilen her yanıttan haberdar olabilirsiniz. Mesela bir iş başvuru formunuz var ve Porsline'da giriş yapmadan kendi e-postanızdan CV'leri indirip inceleyebilirsiniz. Formunuzu paylaşmak için farklı yollar mevcuttur. Verileri topladıktan sonra rapor bölümünde yanıt sayısını görebilirsiniz. Sonuç tablosunda da toplanan verileri görebilirsiniz. Grafikler ve analiz bölümünden interaktif grafiksel raporunuzu inceleyip başkalarıyla paylaşabilirsiniz. İsterseniz buradan verilerinizi filtreleyebilirsiniz. Mesela çağrı merkezin 3 ila 5 yıllık tecrübeli çalışanların memnuniyetini bakıp incelemek istiyorsunuz. Böyle bir filtre tanımlayın ve grafiksel raporunuzu oluşturun. Porsline'in 3 tür üyeliği var. Ücretsiz, profesyonel ve kurumsal. Biz kuruluşlara kurumsal üyeliğini, yani tüm özelliklerine sahip olan üyeliğimizi öneriyoruz. Hesap oluşturduktan sonra ihtiyacınıza göre uygun üyeliğini almak için hesabınızda ödeme yapın. Birçok şirketin insan kaynakları bölümü Porsline'in yıllık kurumsal hesabını kullanıyor. Sürekli form oluşturma gereğinin yanı sıra yıllık üyeliğinin 2 aylık ücretsiz olması bunu neden oluyor. Ama bizim aylık ödeme imkanımız da var. Ben Fatma Nagdabadi, Porsline'in uluslararası iş geliştirme uzmanıyım ve bir sorunuz varsa bu yollardan bana ulaşabilirsiniz. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim.